Değerli meslek mensupları merhabalar. Bu videomuzda öğrencilere verilen burslar gider olur mu, gider olmaz mı? O konu üzerinde ne yapacağız? Çalışma yapacağız. Şirketler neden öğrencilere burs öderler? Şirketlerin burs ödemesinde, öğrencilere burs ödemesindeki amaçları nelerdir? Bir bakalım. Şirketler eğitime destek amaç, eğitime destek vermek amaçlı ne yapabilirler? Burs ödemesi yapabilirler. Nitelikli insan kaynağı yetiştirmek amaçlı ne yapabilirler? Burs verirler. Marka tanıtımı, kendi markalarını tanıtmak amaçlı, kurumsal itibarını piyasada oluşturmak amaçlı ne yapabilirler? Burs verebilirler. Veya vergi avantajları için, biraz sonra göreceğiz nasıl vergi avantajları olduğunu. Vergi avantajları için ne yapabilirler? Şirketler öğrencilere burs öderler. Peki burs ödemeleri gelir vergisinden istisna mıdır? Ee, Gelir Vergisi Kanunu madde yirmi sekizde e, şu şekilde ifade edilmektedir. Resmi ve özel müesseseler ve şahıslar hesabına yabancı memleketlerde tahsilde veya stajda bulunan öğrenci ve memurlar gider karşılığı olarak verilen paralar ile Türkiye'de tahsilde bulunan öğrenciye iaşe, ibade, tahsil giderleri için ödenen paralar gelir vergisinden istisna edilmiştir. O zaman Türkiye'de tahsilde bulunan öğrenciye biz eğer e, iaşe, ibade ve tahsil giderleri için bir e, ödeme yaparsak bunu piyasadaki ismi nedir? E, burstur. Burs olarak verirsek bir ödeme, bunu gelir vergisinden kanun koyucu istisna edilmiştir, hükmünü vermiştir. Peki burs ödemelerinin kazançtan indirim konusu olması ilgili şartlar nelerdir? Ee, bu konuda idare özelge vermiştir. Özelgede şu şekilde ifade etmiştir. Eğer demiştir siz burs için yapmış olduğunuz ödemeyi gider kabul etmem için şunları yapmanız lazım demiştir. Öğrencilerin Türkiye'de tahsilde bulunması şartını koymuştur. Ee, yapılan ödemelerin yeme, yatma giderleri ve tahsil giderlerinin karşılanması amacına yönelik olarak bulunması gerekir demiştir. Bunu kanun hükmünde de çıkarabiliyoruz. Ödemenin bizzat öğrencilere yapılması gerekmektedir. Burs verenler ile öğrenciler arasında işçi işveren hizmet ilişkisi bulunmaması gerekmektedir. Burada e, burs alan öğrenciler ne yapacaktır? Üniversitesini bittikten sonra, üniversite bitirdikten sonra ne yapacaktır? O firmalarda çalışacaktır. Ama e, burs alırken nedir? İşçi işveren ilişkisi olmaması gerekir demiştir kanun koyucu. Burs verilen kişilerin Türkiye'nin her tarafında eğitim gören öğrencilerin katılabileceği bir yarışma sınavı sonucunda başarılı olması gerekmektedir. Hükmüne ne yapmıştır? Karar vermiştir. Burada nedir? Hakikaten e, bu alanda bursu hak eden kişilere verilmesi gerektiğini veya torpil veya kayırmayı engellemek amaçlı bu şekilde idare ne yapmıştır? Görüş belirtmiştir. Peki burs ödemelerini hangi gelir sahipleri kazançtan indirim konusu yapabilirler? Gelir sahibi olaraktan gelir vergisi kanununda toplam yedi tane gelirin unsuru vardır. Gelirin yedi tane unsurundan ticari kazanç sahipleri ne yapabilirler? Bu hükümden yararlanabilirler. Yani kurumlar vergisi mükellefleri otomatikman limite şirketler, anonim şirketler ne yapabilirler? Bu hükümden yararlanabilirler. E, zirai kazanç sahipleri ne yapabilirler? Yararlanabilirler. Serbest meslek kazanç sahipleri, doktorlar, mühendisler, avukatlar ne yapabilirler? Bundan yararlanabilirler. Ama gelirin diğer unsurları gayrimenkul sermaye iradı, örneğin kira geliri sahibi olanlar yararlanamazlar. Menkul sermaye iradı, faiz geliri elde edenler ne yapamazlar? Yararlanamazlar. Yine ücret geliri elde edenler ne yapamazlar? Yararlanamazlar. Veya e, diğer kazanç ve irat kazanç sahibi olanlar ne yapamazlar? Yararlanamazlar diyoruz.
Sorularınızı yorumlarda yazabilirsiniz. Yeni içeriklerden haberdar olmak için ücretsiz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.